Merhaba arkadaşlar, bir kızın daha hoş geldiniz. Bugün ben Gamestürk Pro yine bir Nine ve Dede oyunuyla karşınızdayım. Bugün başlangıç Noel Baba'yı kutlayacağız. Noel Baba tek chapter 4 chapter 3'te oynamamı istiyorsanız yorumlara devam ederseniz. Noel Baba'yı alıp buradan toz olacağız arkadaşlar. Noel Baba bize hediyeler bırakıyor. Sonra bizim dede geliyor. Santa'yı alıyor. Ondan sonra içeriye tıpıştırıyor. Tek bir hakkımız var, Murdo öldürebilir. Onun oyununu da oynamıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Siz bilmiyorsunuz ama eski izleyicilerim bilir onu. Murdo. Tam Murdo da güzel bir kelime. İksir. Koşu. O ne? Hemen arkadaşlar. Evet, Murdo oynuyor. Evet dede. Dede geliyor. Dede bana bir buton çakmadan. Dede sen körsün. Dede vallahi kör arkadaşlar. Ne görüyor, ne şey diyor. Allah! Son anda direkt seni kırdım. Neyse şu odaya dalaşalım ya. Boşa yakalarsın. Ama silah bu sefer güzel yapar. Tamam. Hemen buraya. Bir şuraya gelmek için açtım bunu. Burada da silah. Dedeye vuracağım. Noel Baba'yı kurtarmayacağız. Kurtarıp mı bilmiyorum. Noel Baba öldü. Yine de çünkü beni özetti. Ya bu oya kurgu yaptı. Burada çıkış yok. Tabi bizim ninemiz de Gidiyor. Şu an havada kovalayacak. Gelmiyor. Easy modda olayı ama kolay. Benzini koyacağım. 23 68. Şunu alayım gideyim hele. Tamam, güzel. Tamam işte öyle ya. Geç. Geç. Şu kapıya bırakayım. Şu an Noel Baba'nın olduğu yere gideceğim arkadaşlar. Orada da Mırdo bizi özetliyor. Şu çok şey oldu da. Yine geliyor ya. Valla şu anda bana geliyor. Geliyor bu özetliyor. Ama bunları almam şart arkadaşlar. Niye? Bir içecek satın alabilirsiniz diyor. Noel Baba'yı alıp buradan toz olup kaçacağız. Bunu da biliyorum yerin nerede olduğunu. Orada şeyde çıkacak. Noel Baba'yı olduğu yerde. Hemen onu da size çabucak şuradan söylüyorum ve hemen oyunu hemen oynuyorum ve hemen Noel Baba'nın yeri ama Mırdo orada nöbet. Nöbet bekliyor arkadaşlar. Şuradan tamam oyunu Noel Baba'yı korumaya çalışıyor. Dede bayıkla. Bak burada bu elemanı bilenler bilir. Kör lan, kör kör. Ben böyle kör bir karakter görmedim. Kör vallahi arkadaşlar. Aa. Hammer. Hammer'ı unuttu. Aa, Crowbar. Allah kahretsin. Suç bende. Kapıda şu an.
Kör lan. Dede hala baygın. Dedeciğim anladım ama hala baygınsın. İn lan in. Benim yok aramayız. Ben gideceğim. Murdo. Murdo'yu bilenler bilir arkadaşlar. Şey yapıyordu. Bu oyunu da oynuyorduk. Bunu da var. Onu da çektim zaten. Eski izleyiciler bilir. Merhaba Noel Baba. Oo, ikisini almam lazım. Bak keskin olduğunu biliyorum. Mavi anahtar mı? Buralar serbest. Burada Noel Baba'nın olduğu yere açacağım. Niye? Lazım. Şey de buldum. Noel Baba seni kurtardım. Hop, zepselere bak, bizim zepseler benzemiyor arkadaşlar. Oyun aslında bir değişik. Oyun gayet kolay. Hiç yapmadım. Gamer geliyor. İzin verirsen şuradan bir geçeceğim. Ben niye buradan çıkıp gitmiyorum? Yüzünü de görmem. Allah Allah gelir. Vallahi bu gelir. Gelmez ya. Onun babayı bırakıp nereye gelsin ki? Minicik oğlu. Gelmeye utanıyor. Neyse. Ben anlaşma. Tamam. Hemen. Açayım mı? Açıyorum hadi arkadaşlar. Ne ses çıkardı be? Ama böyle ses çıkartan bir oyun görmedim. Hemen şeyi alıp gidiyoruz arkadaşlar. Baltayı alacağım. Baltayı alıp buradan hemen tutacağım. Şey gitmem lazım. Dede yine uyanmış arkadaşlar. Bu sefer de anahtarı almış oraya. Kör. Ben %100 kör diyordum.
Zaten 3 eşya burada. Nine görüyor. Niye? Her Granny Grandpa oyunda Nine görmesi şart. Ölüydük lan az kalsın. Ya dede yeni oyun mı lan? Korkutuyorsunuz beni ha. Ayıp ya. İnsan insana davranılır mı? Çok ayıp ettiniz çok. Baba baba. Vallahi fake atarım. Vallahi fake atarım. Ben karışmam. Fake atarım, fake atarım. Bunlara bir sonu var arkadaşlar. Game over'a. Köpeğe yeme diyorlar. Öyle bir game over arkadaşlar. Öyle bir game over'lar var ki aklınız durur. Niye? Pitbull ve köpekleri var arkadaşlar. Aa. Ne anlamına? Ne de güzel vurdu. Boyalar kırmak için bunu getirdim. Tamam, kırdık. Ya bunu yere boyası zaten. Zigzag çiziyorum. <laughs> Şimdi kessem siren çalacağım. Hemen kırmızı anahtar burada. Hemen burada görmeden. Tamam. Gel şunu hele bir kapıya koyayım. Kapıdan alacağız ya. Ben burada olsam hiç böyle anlaşmadık. Şimdi burada bana yer ver. Nereden geçeceğiz? Hı, saklanalım. Şu an açıyor, kendinden kapı açılıyor.
Abi bu niye kapattın? Baga girdi ha. Daha vursun. Önemli yok. Önemi yok. Vursun. Manyaksınız. Kapıyı açık bıraktı bizi manyak. Bir enerji iç. Bu kapıyı açık bıraktı. Parayı da lazım değil. Anahtar lazım değil. Kızım bayağı tartta. Hadi yakalayın lan burada beni. Çok bir araba geliyor. Drift drift. <laughs> Bunu aldırmayalım. Ekmek çalıştır bebeğim. 2 milyon manyak. 3 polis birden geliyor. Arkadaşlar 3 polis bana birden kurşun attılar. Onları buradan da teşekkür ediyorum. Sağ ol Murdo, bana yerine verdi. Arabanın anahtarı orada. Neyse arabayla kaçışımız yok da kaçamayız arabayla. 3 havai fişek bulma. Niye? Kaçamayız değil mi? Bu gene bunu gidip açayım önce. Buna işe anahtarı getireyim. Drift arkadaşlar, drift. Arkadaşlar araba sürüyoruz. Bir enerji içeceğim, bir turbo açacağız. Polis bizi yakaladı. Polis bizi yakaladı. Onu geçtim zaten. Hapishaneden kaçtık arkadaşlar. Polis yok. Yine canımız direkt. Of of. Benim aslan direkti hiç kimse atamaz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bulalım. Nerede? Bak bunu nasıl kaydettim. Bana Gamestürk puro derler. Görüyor musun bu? Şuraya gireceğim. Resmen oraya kadar da gittim ben.
Şaşırdım çok oldu. Buradan geçerim. <laughs> Dede özetle özetle arkandayım özetle. Abu benzin suyunu sönüyor. Hemen. Yakalarlar yoksa bizi lan. Öyle bir şey yok. Lan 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 lan. Çok fişekleri koyalım mı? 23 68 arkadaşlar. Oo ya gel bak dede de bizi satıyor. Değil mi dede?
Seni benim garip sinirim aldığımda geçireceğim.
Ama hayır dede, geçiremezsin.
Sus lan dengesiz, gel lan dedenden mi kaçacaksın?
Dede bana para versene dede, arkadaşlarım da tıkılacağım.
Gitarım seni ağzına, bekle sen.
Allah. <laughs> Yine önümde zannettim. <laughs> Neyse. Nine yok ya. Nine, ay dede sen niye elinde balyoz?
Beni öldürmüştü şerefsiz, Yaşlı taşladılar zaten.
Gel lan buraya. Allah da şundan bir drift atayım sana. Bak direksiyonu da çeviriyor. Bak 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 drifte bak. Evet. Oo nine. Bak humfu yaptı. Humfu yaptılar. Ben size diyeyim. Vallahi humfu yaptılar arkadaşlar. Geliyorlar mı? Şaşayım. Hiç şaşmadım buna. Hiç şaşırmadım. Niye? Bu sesler var. Geri duyuyorlar genellikle. Güzel. Fişekleri koyup. Yine gelmedi. Oo. Sandala binerim. Yine gelene kadar ben 10 kez buradan binerim lan. 1, 2, 3, 4. Vur götüne bir tekme. Tamam arkadaşlar, işim bitti zaten. Gelemezler zaten. Hemen Noel Baba'yı alacağım. Buradan toz olacağız. Toz. Ne anlamına geldiğini biliyorsunuzdur. Burada mı?
Gidiyor gidiyor. Bay bay Noel Baba. 3 kez öldük arkadaşlar. Ve Nine sen ne zaman önüme çıkıyorsun?
Sinirli beni alayım. Sikeceğim seni beni bekle sen.
Yok Nine bize bırakmaz arkadaşlar, söyleyeyim ben. Her lan o benzini buldum. Ya o Nine beni ne kovalıyorsun?
Seni sikeceğim bekle sen.
Ama Nine sen sikim yok ki. Tövbe estağfurullah. Tamam Noel Baba'yı al kaç buradan hadi. Hadi Noel Baba. Hadi Noel Baba'yı çabuk tutup gidelim. Nine buna kalmaz. Geliyordur şimdi. Kokumu aldı bile. Gidelim.
Niye erken kaldın şerefsiz?
Koştum Noel Baba gidelim.
Seni beni sikerim çabuk düş önüme.
Tamam. Ya Noel Baba ne yürüyorsun öyle ya? Yürü Noel Baba yürü gidelim buradan.
Yürü düş. Amına koyduğumu. Sen bizi başımıza belaya soktun.
Tamam mı Noel Baba ne ben başıma bela soktum. Evet abi sonunda bitiriyoruz. Gel bir Noel Baba.
Sus lan sus pezevenk.
Santa ama yalnız Noel bu enerji versene bana.
Sikerim seni ağzına. Bizi kurtar. Sana yararak vereceğim.
Yarrak vereceğimiş. Neyse arkadaşlar şu benzini de aldıktan sonra toz oluyoruz. Ama ben Noel Baba ne gelmedin ya?
Dibindeyim amına koyduğumu.
Noel Baba çalışmıyor.
Çalıştır.
Çalışmıyor.
Çalıştır.
Vallahi çalışmıyor.
Sikerim seni beni çalıştır şunu.
Çalışmıyor. Ve Noel Baba'yı demine bağlı.
Sus lan şerefsiz terbiyesiz amına koyduğumu.
Tamam. Ve sonunda Noel Baba'yı da kurtardık. Bu kadar. Evet çok güzel bir oyun arkadaşlar. Siz de ücretsiz indirip siz de oynayabilirsiniz. Ben mobilden oynuyorum zaten. Bu oyunlar çok mobilde zaten. Biz de mobilden oynuyoruz. Genellikle ne oldu lan? Şişko. Görüşürüz şişko. Az ye az. Lüp lüp lüp. <laughs> Ve mutlu son. Kazandık bu kadar ya arkadaşlar. O kadar bir basit bir zorluk yok. Siz de yani indirip oynayabilirsiniz. Hadi bir videonun sonra bu yazıda bir çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz üst tarafta abone olabilirsiniz. Bir de abone değilseniz her zaman gibi sağlıcakla kalın.